Tohum Sanayicileri ve Üreticileri Alt Birliği Başkanı Yıldıray Gençer basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Daha az tohumla daha yüksek verim elde etmiş olacağız.
Soruları yanıtlayan Başkan Gençer'den sertifikalı tohum vurgusu geldi.
Sertifikalı ekilenlerde birim alandaki verim on birimse, sertifikası olanlarda sekiz birimse, dolayısıyla ortalamaya böldüğünüz zaman on artı sekiz, on sekiz ortalaması dokuz. Yani bizim birim alandaki şeyimiz dokuz birim. Halbuki hepsi sertifikalı olsa on birime çıkacağız. Dolayısıyla birim alandan daha fazla verim aldığımız için fiyat tam tersi yüzde on daha da aşağı düşecek.
İklim koşullarına göre tohum geliştirildiğini belirten Gençer, tohum üretiminin Türkiye'ye yetebileceğini söyledi.
iki buçuk üç milyon tonluk bir e, tohumluk ihtiyacına, yani tohumluk üretimine ihtiyacımız var aslında bu ülkenin. Yani herkes tamamen e, ekmiş olduğu bütün tohumlukları sertifikalı kullanırsa. Dolayısıyla bu bin yüz firmamızın altyapısı bu üç e, milyon tonluk sertifikalı tohumlu üretebilecek altyapıya sahip.
Şu ana kadar dört yüz yerel çeşidin gen bankalarına kazandırıldığını belirten Gençer, İstanbul'un Mayıs iki bin yirmi beşte Dünya Tohumculuk Kongresi'ne ev sahipliği yapacağını açıkladı.